Bella ve Sönen Cadılar Feneri Cadılar Kasabası, Cadılar Bayramı arifesinde coşkuluydu. Her yanda rengarenk balkabakları parlıyor, sihirli cadı kazanlarında kaynayan iksirlerin buharı havayı sarıyordu. Tatlı cadı Bella, uzun sarı saçları ve parlak yeşil gözleriyle, uzun yeşil elbisesi, siyah pelerini ve sivri şapkası içinde, sihirli asasıyla kasabanın neşesini izliyordu. Bella'nın sadık dostları, zeki siyah kedisi Nox ve komik yeşil kurbağa da yanındaydı. Gözetiminde cadılar parlak renkli süpürgeleriyle havada tur atıyor, renkli şekerlerle süslü ikramlar hazırlıyordu. Kasabanın koruyucusu olarak 20 yaşındaki bu dürüst, cesur ve merhametli cadı herkesin sevgilisiydi. Ancak tam kasabanın en büyük ve merkezi Cadılar Feneri yanacakken fener aniden soldu. Fenerin sönmesi kasabanın koruyucu büyüsünün zayıfladığının bir işaretiydi. Fenerin içindeki neşe kristali çalınmıştı. Bella panikleyen halkın arasına girdi. "Korkmayın, kasabamızı korumak benim görevim. Neşe kristalini geri getireceğim," dedi, sesi kararlılıkla çınlayarak. İpucu, kasabanın karanlık kenarından sızan ürkütücü bir enerji iziydi. İz, Bella'yı hemen örümcekler ve hayaletlerle dolu sisin terk edilmiş kulesine yönlendirdi. Bella, cesaretle kuleye daldı. Kulede her yerde örümcekler ve kalın örümcek ağları vardı. Siyah kedisi Nox bir yandan gözcülük yaparken başının etrafında uçan yarasalar yolu aydınlatıyordu. Kulenin tepesinde neşe kristalini çalan ve kasabanın mutluluğunu kıskanan kötü büyücü Grimore onu bekliyordu. Grimore, kristali kendi karanlık gücüne katmaya çalışıyordu. Grimore, Bella'ya siyah bir büyü enerjisi fırlattı. Bella asasını hızla döndürdü ve asadan çıkan bir ışık huzmesiyle saldırıyı etkisiz hale getirdi. Bu sırada cebindeki kurbağa yüksek sesle vıraklayarak Grimore'un dikkatini dağıttı. Bella, dikkat dağınıklığından faydalanarak kristale ulaştı. Kristali eline aldığı anda kristalin saf, altın rengi ışığı Bella'nın merhametli ruhuyla birleşti. "Cadılar kasabasının neşesi, geri dön!" diye haykırdı Bella. Kristalden yayılan ışık Grimore'u geri püskürttü ve onu geçici olarak etkisiz hale getirdi. Bella, kristalle kasabaya döndü. Onu gören halk coşkuyla bağırmaya başladı. Bella, büyük bir kahramanlık göstermişti. Neşe kristali yerine takıldı ve Cadılar Feneri kasabanın tüm renklerini birleştirerek parlak bir şekilde yandı. Cadılar Bayramı coşkusu Bella sayesinde kurtarılmıştı. Dürüst, cesur ve tatlı cadı Bella, kasabanın en büyük güvencesi olarak macerasını bir zaferle sonlandırdı.